Büyük ortak. Seçime giderken vitesin artacağını görmek zor değil. Çok soru soruluyor. Toz duman içinde en çok gözüme batan Kemal Bey'in vazgeçmemesi ve net olarak ileriye doğru hamle yapması. Bunu yaparken de İYİ Parti'yi de Meral Hanım'ı da silmesi. Masanın diğer sakinleri ise masadaki projeye belli ki onay vermiş durumda. on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerde alışkanlığımızdan dolayı başkan seçeceğimizi düşünüyoruz. Oysa sandıktan bir başkandan çok daha önemli bir proje çıkacaktı. Cumhur İttifakı bunu nasıl anlatır, Millet İttifakı bunu nasıl savunur bilemem. Ancak önümüze gelecek olan sandık bir önemli kırılmayı da değişimi de beraberinde getirmeye aday. Açalım. Batı medyası yazmaya başladı. Mesela NATO ve Genel Sekreterliği. Rusya'nın Ukrayna operasyonu gerekçesiyle üç kez uzatılan görev süresinin bir kez daha uzatılmasını istemediğini söyleyen ve Ekim iki bin yirmi üç itibarıyla NATO Genel Sekreterliğinden ayrılmaya hazırlanan Jens Stoltenberg'in olası halefi için bahisler yükseldi. A B D bir yandan Stoltenberg'in bir yıl daha kalmasını isterken diğer taraftan bu görev için Avrupa'da Rusya'ya karşı savaş kışkırtıcılığının başını çeken figürlerden birini gözüne kestiriyordu. Washington'ın yıldızı Brüksel'de A B D'nin baş lobicisi gibi çalışan ve Avrupa Birliği ile Moskova arasında köprülerin tamamen atılmasına neden olacak ağırlıkta yaptırımlar çıkmasını sağlayan Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'di. A B D NATO'nun başında onu görmek istiyordu. Dağılmadan gidelim. Peki Ursula von der Leyen'i küçük iki örnekle hatırlamaya çalışalım. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Erdoğan'ın Kıbrıs ziyaretine ilişkin bir soruya şöyle cevap verdi. Avrupa Birliği olarak adada iki devletli bir çözümü asla kabul etmiyoruz. Diğer örnekse H D P ile ilgiliydi. Leyen, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmelerimizde Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş hakkındaki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının net olduğunu söyledik. Türkiye'nin Avrupa Konseyi'nin kurucu bir üyesi olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına saygı göstermesi çok önemlidir ifadelerini kullanıyor ve Ankara'ya ne kadar uzak olduklarını ilan ediyordu. Aradaki mesafe kolay kolay kapanacak gibi değildi. Özellikle on beş Temmuz'dan sonra Ankara, NATO'ya, Avrupa Birliği'ne ve A B D'ye mesafe koyuyor, kendini korumak için kalkan oluşturuyordu. Avrupa Birliği ve A B D ise içeride alınan kararlara bir şekilde muhalefet ediyordu. Bu saklanacak, gizlenecek bir şey de değildi. Bu nedenle Avrupa Birliği altılı masanın tamamen arkasındaydı. Masanın gerçek sahibi Avrupa Birliği'ydi. Bunu da sık sık yazdım zaten. Erdoğan'ın seçimlerde kaybetmesi, Türkiye'nin bambaşka bir yola girmesi anlamına gelmekteydi. Bölgesel ve küresel anlamda izleyeceği rota değişecekti. Sandıktan çıkacak olan sonuç bunu belirleyecekti.
Bu nedenle partilerin isimlerinin ötesinde bir başka şeye oy verilecekti. Dün de yazdığım gibi İYİ Parti içindeki NATO'ya yakın üç isim Meral Hanım'ı alıp Kemal Bey'in yanındaki sandalyeye yerleştirdi. A B D Genelkurmay Başkanı Mark Milley'in Suriye'nin kuzeyinde denetleme yaptığı saatlerde Ankara siyasi krizle uğraşıyor ve son tahlilde Akşener masaya dönüyordu. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ilan edilirken siyaseten teslim olduğunu gösteren bitkin haldeki görüntülerini ters ışık gelmiş sözleriyle gizlemeye çalışıyordu. Gerçekte olan İYİ Parti ve diğerleri küresel politikalarda yürümeye karar vermişti. Kemal Bey liderliğinde yapılan buydu. Siyaset gereği bu saatten sonra çok kez H D P ile yan yana gelişi ya da karşı duruşları duyacağız. Bütün bu itiş kakışlar kısa boylu olacaktı. Oysa benim daha önceki yıllarda da çok yazdığım gibi A B D bölgesel planlarında Kürtlere Türkiye ile bir senaryoda yer vermek istiyordu. Bu bölgedeki enerji trafiğinin ve kaynaklarının rakiplerin eline geçmesini istemiyordu. Hindistan üzerinden Çin'e karşı bir rakip meydana getirilirken Rusya'nın enerjisi ucuza Delhi rejimine akarken buralarla uğraşmak istemiyorlardı. Bölgeyi güvende tutmak için Kürtleri de içine alarak meydana getirdikleri algoritmayı Kemal Bey ve arkadaşlarının önüne koyacaklardı. Zaman ilerleyince Altılı Masa bunun taşıyıcısı olacaktı. Ne Meral Hanım'ın H D P'ye tepkisi ne de diğerlerinin topu taca atmasının bir anlamı vardı. Kurgu belliydi. Kimse dışında kalamazdı. Kılıçdaroğlu'nun kimseyi takmadan yürüme ısrarı ve iştahının nedeni de buydu. Rota zaten oluşturulmuştu. Yani neresinden bakarsanız bakın küresel bir plan gelip kapımıza dayanıyordu. Aksi mümkün değildi. Böyle oluyordu bu işler. Ancak siyasi tansiyon arttığı zaman hepimiz depremi, ekonomiyi, Kızılay'ı, AFAD'ı, ahbabı satılan satılmayan çadırları, verilen verilmeyen kumanyaları konuşacaktık. Asla ve katta ana konuya gelemeyecektik. Bölgesel değişim kapıya dayanacaktı ancak onu göstermemek için içeri dalacaktık. Maalesef siyaset böyle akacaktı. Demokrat olmayanlar demokrasi diyecekti. Sofrayı genişletelim diyecekti. Hiçbiri yirmi beş yıllık düşünme kabiliyetine sahip değildi. Kabalık yapıyorsam affetsinler ancak durum buydu. Kemal Bey'in gelişinden sonra Türkiye'de çok şey değişiyordu. Bunların başında C H P geliyordu. Deniz Bey'in C H P'si tezkereye hayır diyor ve sonradan tasfiye ediliyordu. Kemal Bey alternatif olarak parlatılıyordu. Eski C H P'nin rotasına itiraz ettiği için. C H P öyle ya da böyle rejimin sesiydi. O gitmişti artık. Bunu bilen Kılıçdaroğlu arkaya bakmadan hız yapabiliyordu. C H P, C H P liderinin sayesinde bölgeye uyumlu hale getiriliyordu. Dün de yazdığım gibi A B D başka bir isimle yol almayı düşünürken Kemal Bey'in ismi öne çıkıyordu. Meral Hanım da muhtemelen başka bir ismin önünün açılacağını düşünmekteydi. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Bu nedenle yakınındaki isimler tarafından masaya yönlendirildi.
Kemal Bey ne derse o olacaktı. Oluyordu da. Siz bakmayın BİRLİKTE KARAR ALACAĞIZ çıkışlarına. Yok öyle bir şey. Küresel bir planın uygulanmasına masada binde bir oyu olmayanlar mı itiraz edecekti? Hep birlikte Erdoğan'ı kötü ve gitmesi gereken bir isim olarak göstereceklerdi. Arkadan gelecek olan bölgesel değişimi gizlemek için güçleri yeterse tabii. Not: Başından bu yana küresel planlara itiraz etmek yerine içine girip yönetmeyi ve büyük payı almayı savundum. Bakalım neler göreceğiz.